Kadınlar üzerinden İslam eleştirisi yapanların en sık kullandığı ayetlerden birisi Bakara iki yüz seksen iki. Bu ayette iki erkek şahit yoksa biri unutursa diğeri hatırlatsın diye iki kadın ve bir erkek şahit tutun deniliyor. İslam eleştirmenleri ve ne yazık ki de ataerkil dönemdeki eski kaynaklar bu ifadeyi baz alarak İslam'da kadınların tek başlarına şahitlik yapamayacaklarını iddia ediyorlar. Peki bu doğru mu? Bakalım. İlk olarak iki kadın bir erkek şahitliğinin istenildiği tek konu bu ayette geçen borçların yazılması durumundaki şahitliktir. Kur'an'daki diğer şahitlik ayetlerinde cinsiyet ayrımı yapılmaz. Ayette şahitlere zarar verilmesin şeklinde bir ifade geçiyor. Borçlular arası kavga çıkması durumunda şahitler zarar görebilirler. Kur'an bundan ötürü kadınların değil de erkeklerin borç konusunda şahitlik etmelerini istiyor. Bir diğer gerekçe ise ayette belirtildiği üzere biri yanılırsa diğeri hatırlatsın diye iki kadın şahit edin deniliyor. Expertise effect denilen bir fenomen vardır. Bu fenomene göre kişiler uzman oldukları alanda daha iyi değerlendirme yapabiliyorlar. O dönemde Hazreti Hatice gibi birkaç örneği saymazsak kadınlar genellikle ticaretle borç durumlarıyla pek fazla ilgilenmiyorlar. Bundan ötürü de bilmedikleri bir konuda şahitlik gibi bir değerlendirme yaparken yanılma ihtimalleri erkeklere kıyasla daha yüksek oluyor. Bundan ötürü ayette de biri unutursa diye iki kadın şahit edin deniliyor. Tabi günümüzde bu illet ortadan kalktığı için alacak verecek konusunda yetkin olan bir kadının şahitliği bir erkeğin şahitliğine denk olmalıdır. Ki ayette de şahitlik yaparken iki kadın bir erkek şahitlik yapmıyor. Bir kadın sadece hatırlatıcı olarak bulunuyor. Şahitlikte yine bir erkek bir kadın eşit şekilde şahitlik yapıyorlar gördüğümüz üzere. Tabii ben bunu söyleyince reformist olarak sayılıyorum da hadislere baktığımızda da bunun örnekleri var. Mesela Buhari'de geçtiği üzere köle bir kadın evlilik yapmak isteyen iki gence ben sizin süt annenizim, yani siz süt kardeşsiniz, evlenemezsiniz diyor. Peygamber bu olayı duyunca bu kadının tek başına şahitliğini geçerli sayıp bu iki gencin evlenmesini yasaklıyor. Buyurun, tek başına bir kadın şahitlik yapıyor ve peygamber onun şahitliğini geçerli sayıyor. Gördüğünüz üzere İslam'da kadının tek başına şahitliği geçersizdir gibi bir durum söz konusu değil.